Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi altınımız 5 milyon. Yani altının ulaşabileceği maksimum seviyeye ulaştık. Şu anda da bu altınlarla kartlarımızı yükselteceğiz. Şu anda hesabımda 72 kart maksimum seviyede. Diğer yükseltilebilecek kartları da yükselteceğiz. Şu enderlik sırasından gidelim. Burada Anka ve Kraliçeyi de jokerleri basıp yükselteceğiz. Yani şu kalan 4 kart hariç bütün kartları maxlamış olacağız. Zaten şampiyonları Pestro'ya almadan maxlamak çok zor. Kraliçeyi de jokerler sayesinde maxlayabileceğiz. Ben de hiç Pass Royale almadım şu ana kadar. Ne de bir özel teklif aldım. Yani hiç oyuna para yatırmadan hesabım neredeyse max olacak bugün. Zaten benim takipçilerim bana inanıyordur ama illa inanmayacaklar olabilir. O yüzden şöyle kule görünümlerini göstereyim. Pass Royale almadığımı da buradan anlayabilirsiniz. Hesabımı nasıl bu hale getirdim hiç para yatırmadan. Bunları da ilerleyen dakikalarda sizlere anlatacağım. Şimdi kartları yükseltmeye başlayabiliriz. Şöyle kar topundan başlayalım sıradanlarla. Yıldızlar şimdilik kalsın. Bu Royal Happy'de yazanlara göre benim de hesaplarım yanlış olmadıysa 245.000 altınımız artacak yükseltmelerden sonra. Evet, 6 yıldır oynuyorum bu oyunu. Yani şu anda emeklerimin karşılığını alıyorum. Benim için önemli bir an şu anda yani. Tabii böyle yorumlarda yazanlar oluyordu. İşte kart seviyelerini daha hızlı yükseltmek için ne önerirsin falan diye. Yani yapabileceğiniz şeyler işte düzenli sandık kasmak, düzenli klan savaşlarına girmek olabilir. Yani oralardan güzel altın geliyor. Onun haricinde 500 taşlık turnuva ödülleri çok önemli. Yani onlar her ay 2 kere gelen turnuva ödüllerini kaçırmayın derim. Ben bu şekilde kasıyordum. Ve tabii sabırlı olmalısınız. Ben 6 yıldır oynuyorum. Anca şu anda <laughs> çoğu kartımı maxlamış olacağım. Yani muhafızları bile maxlıyoruz. Hiç sevmesem de. Yani altınlar çatır çatır gidiyor. Onun haricinde hesap maxlamak için size bir taktik verebilirim. Jetonlarla ilgili. Biliyorsunuz ki zaten birçoğunuz biliyordur. Bir max kartınızı jetonla isteyip başka bir kart verirseniz mesela efsanevi için 20k altın kazanırsınız. Ben bunu tam tersini yapıyordum. Yani max olan bir kartı verip 20k karşılığında max olmayan kartımı alıyordum. Bu şekilde hani kısa vadede evet altınınız çok gidiyor. Kartları zor yükseltirsiniz ama uzun vadede hiçbir kartınız azalmadığı için zamanla daha kolay kart maxlamaya başlarsınız. Yani ben bu şekilde yaptım. Kaç yıldır max olmayan bir tane kartımı vermemişimdir yani. Jetonlarla.
O şekilde zaten kartlar hiç azalmadığı için gitgide daha hızlı yükselmeye başlıyorsunuz. Max kartlarınız arttıkça da zaten sandıklardan çıkan tüm kartlar da altına dönüşeceği için altını da hızlı kasarsınız. Ya son bir ayda ben neredeyse 1,5 milyon altın kastım. Zaten videolarımı takip edenler de altınıma baktıysa fark etmiştir. Evet, Goblin kulübesi. Kulübeleri de maxladık. Evet, kulübeleri maxlayacağım aklıma gelmezdi. Altın seviyelerine de bakarız. Şu yükseltmeler bittikten sonra. Şu ana kadar max olan kartlarımın hepsinin altın seviyeleri de max'tı. Ama şu anda tüm hepsine yetmeyebilir altın seviyeleri. O klonu bile maxlıyoruz. Hayatta kullanmam ama. Evet, atıcı. Evet, hızlı hızlı maxlıyorum. Evet, Dev Goblin'e de geldik. Son kalan 4 şampiyonu artık ne zaman maxlayabilirim bilmiyorum. Şu anda 6 tane Joker kartım var zaten. Joker şampiyonu. Hepsini kraliçeye basacağım. Şu Anka'ya Jokerleri basalım. Evet, Anka'yı da maxladık. Evet, son olarak kraliçemiz. Evet, ilk defa bir şampiyon kartını da maxlamış olacağım şu anda. Kraliçeyi maxlamanın sebebi de zaten madenci kontrolde de kullanılıyor. Ya evet, yine Kara Prensliği daha çok tercih ederim ama kraliçeliği de deneyebiliriz. Şimdi yıldızlara geçelim. Bu arada 280 bin altınım arttı. Yani biraz yanlış hesaplamışım herhalde. Olsun. Şu yıldızımız da 313 bin. Daha çok kullanabileceğim kartlara yıldız basayım bari. Dart iyidir mesela. Kaç yıldızı varmış? 2 tane bastık. Evet, kartları da ya zaten <laughs> genelde madenci kontrol oynuyorum ama neyse, şuradan destansılara girişelim. Yıldız puanları olarak. Cellat'ın yıldız görünümü de bayağı güzel oluyor. Ya oyundaki en güzel yıldız görünümlü kartlardan biri olabilir. Dev Goblin'de 3 seviye varmış.
Evet, XY ile de video çekmemi isteyenler oluyordu. Belki gelecek sezon bir videoda oynarız. Allah, nereye gittik? Evet, Efso'lara bakalım biraz da. Gerçi efsanelerin zaten Anka hariç hepsi max'tı. Bir tane Anka'yı bastık. O da bir seviyeymiş. Pekka'ya da verelim. Başka ne kaldı diye bakıyorum. Dondurma. Dondurmanın da bir seviyeymiş. Evet, fıçıya da verelim. Fıçının 3 seviye vardır. Goblinler de güzel oluyor yıldız basınca. Evet, destansıları bitirdik. Enderlere geldik. Koç başına verelim. Şöyle 2 seviye. Başka bakıyorum. Yarasaları da verelim. Böyle madencili hızlı destelerde kullanılıyor. Başka çete iyidir. Evet, yıldızları neredeyse bitirdik. Son olarak minyonlara verelim. Buff almıştı. Evet, yıldızı neredeyse bitirdik. 18.000. Hadi şunları da harcayalım. Evet, son olarak minyon sürüsüne veriyorum. Evet, şu anda 105 kartımız max oldu. Cidden güzel bir duyguymuş. <laughs> Son olarak şu 4 kart kaldı. Artık onları da bayağı bir uzun sürebilir onları maxlamamız. Neyse, sağlık olsun. Hiç para yatırmadan bu kadar oluyormuş. 6 yılda şampiyonlar hariç tüm hesabımızı maxladık. Şampiyonlardan da kraliçeyi maxladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.